Selam arkadaşlar, hazırlandık. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz. Dışarıda kar yağdı. Manzaramız. Normalde bugün ben dışarı çıkamayacaktım. Ama şimdi valizlerim geldi. Gösteriyorum hemen. Nerede? Bay bay annem. Şimdi valizlerim böyle. Su geçirmez. Çok tatlı. Ya senin o koca patilerini yerim. Narayı da mı çıkarsak bir bassa şöyle. Ne taraftan gideceğiz?
Sağa doğru gideceğiz.
Ay karlara basıyorum. Çok heyecanlı bugün.
Bir de pudra gibi baksana.
Evet. Yanaklarıma çok hafif allık sürdüm, tamam mı? Şu an kızardığım için allık körü gibi <laughs> olmuş. Şu an tam bir İngiliz surat, pembe. The Walking Dead izliyoruz ya. Her şey daha korkunç geliyor.
Hava dolmuş.
Of çok güzel.
Güzel ya.
Şöyle orman gördükçe aklıma hep From geliyor. Uçak gidiyor. Kuşlar. Beni de al. <laughs> O sesi biliyor musun?
Hayır. Nefes kadın ormana gidiyor.
Dinleteceğim sana. Abla girme oraya ya. Önce şişkolar. <laughs> Şişko ve gözlükler önce ölür abla. Monsterlar onlar. Öyle köpek mi olur? Doğru.
Curry mi? Lori de diyor. Hurry mi diyor? Acele mi diyor?
Çok değişik bir aksanınız var. Anlamıyorum ki.
Hurry diyor.
Evet.
Curry diyor.
Her şey diyor ya. <laughs> Sen kafanda neyi benzetirsen onu diyor. Şunlar yenilebilir mi?
Aa.
Yemeyin sakın.
Yani öyle biliyorum. Yenilebilir ya.
<laughs> Bakayım nasıl yiyorsun. <laughs>
Daha yolumuz uzun.
Değil mi? Peki.
Evet tabii. Nefes.
Ne oldu?
İnanamayacaksın. Şu tepeye bak. Zombi sürüsü gibi.
Sağ mı seçiyorsun, solu mu?
Her zaman solcuyumdur. <laughs> Ne var?
Ben de. Bir de böyle izleme şeyi var, böyle durağı gibi. Ördekleri falan izleyebiliyorsun.
Nerede o?
Oraya gireceğiz şimdi. Biraz bak onlar çıktı oradan.
Normalde ördekler tam önümüzde olacaktı ve onları çok daha yakından görebilecektik ama işte göl tamamen donduğu için hepsi güneş alan tarafa gitmiş. O yüzden şu an biraz daha uzaktalar ama yine de hepsi orada güneşin tadını çıkarıyorlar. Hava o kadar güzel ki ve manzaralar o kadar güzel ki her yer. Yani gözlerimi alamıyorum. Her yol aslında birbirine çok benziyor. Ama benim için her şey çok yeni. Ama burada botla yürüyüş yapmak o kadar güzel ki çünkü ayak kaymıyor, su geçirmiyor. Çok rahat, çok profesyonel. <laughs> Çok sevdim yani. From'dan sahne gördüm, hemen gösteriyorum. Şimdi arka planında From'un jenerik müziği olduğunu düşünün. Çok korkunç. From izlemediyseniz lütfen izleyin. İnanılmaz.
Bak. Ha, mantar var. Aa, bu zehirliymiş bu bak. Bu da zehirliymiş. Bu Mario'daki değil mi lan?
Evet. İngiltere'de kışın hava aşırı erken kararıyor. Şu an saat iki ve güneş batıyor. Üç buçuk gibi de tamamen karanlık olacak. Köy ve orman yolunda olduğumuz için karanlığa kalmadan eve dönmemiz gerekiyor. O yüzden yürüyüşü kısa kesiyoruz.
Burası iskeleymiş. Bak bas şuraya bir. Hadi gel.
İndirim varmış.
İndirim var ha. Elbisenin fiyatına bak. altı pound.
Şaka. on pound. Şekil minik karpuzlar var. Şöyle doğranmış meyveler. Tarihleri de yazıyor. Fiyatları şu şekilde.
Şu güzel görünüyor. Evet, hangisini alıyoruz? Şu nasıl?
Güzel.
Bunlar.
Ki Asda'nın kendisi.
Evet.
Yaz meyveleri. Bir poundmuş ha.
Başka ne var? Portakal almıyoruz. Şöyle küçüğü var şu an.
O da güzel bir ufak.
Şu da var. Aa, bu ne?
O iğrenç.
Bunlar buradaki suya katılarak içiliyor.
Hı?
Buradaki sular koktuğu için, yani içenler içiyor da bizim gibi damak tadı.
Biraz blackcurrant alınır. Ama bu da pahalı işte iki. Asda'nın kendi şeyi aynı.
Evet.
Aynı tadı veriyor.
Aha.
Bir pound. İki buçuk litre bir de.
Suyun içine katıyoruz bunları böyle bir kapak kadar. O şekilde içiliyor. Eve gidince göstereceğim. Şu oyuncak poşeti günlerdir burada. Sen bizi burada bekliyormuşsun. Şimdi seni kara çıkartacağız. Gelecek o. Hah, geliyor.
Kablo lazım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Açamadım. Hah. Ay sana çok güzel vuruyor.
Aa. Aa.
Bu anı beklemiş resmen.
Nala. Kızım.
Ay kızımın karla ilk tanışması babası. Ay. Şapkanı kapatalım annem, üşümesin kulakları. Ay ben bunu yerim. Lan elime battı her şey.
Ay.
Nerede ağzına tükürdüm senin.
Tamam oraya ortaya götürsene biraz. Aşkım çek. Çek girmesin oraya.
Gel. Gel gel. Gel.
Hı. Ortaya götür biraz.
Salak. Salak gibi nerelere giriyor ya. Elimi acıttı. Gel. Annenler şu an baktı camdan. Yürü annem, hadi ön kapıya gidelim. Hadi aşkım. Her, illa her şey koklayacak. Heh. Şu an var ya ufku açıldı.
Bir şey soracağım. Bu evde o kadar üşüyor da nasıl kara basabiliyor?
Değil mi? Ve hiç şey yapmadı.
Evde donarak öleceğim numarası yapıyor bize. Nefes çıkarma oraya, çıkarma.
Battaniye. <laughs> Arkadan bir çeksin. Hayır, oralara girme.
Oraya girmiyoruz. Oraya girmiyoruz hadi. Gel.
Nala.
Gel gel.
Nala.
Gel.
Ay, duydun mu sesi?
Evet.
Keks.
Gel buraya. Aa miyavlıyor.
Üşüdü mü acaba?
Ayakları üşüdü.
Ay babası.
Ayakları üşüdü, ayakları üşüdü. Gidelim mi?
Al kucağına, evet. Ay annem.
Aa, çok üşüdü, titriyor.
<gasps> Kurban olurum.
Nefes gel titriyor gel.
Hadi gidelim.
Niye bu kadar şaşkın bakıyor?
Aşkım, hayatımda ilk kez kara dokundu benim kızım. Aşkım.
Sana snow ver. Vereyim dur. Oh, elim. Al. Dur al.
Sanki zombiye saldırıyor. Nasıl atıyor kafayı?
Yeah.
Ay benim minik aşkım.
Ay. O ne ya dışarıda? O ne ya?
<laughs> Ay buz gibi havada duruyorlar. Ben görmedim ama kameram gördü.
Çöpün üstünden sekiz.
<laughs> Sincap gibi bakıyor bir de.
Atma.